Tabii hepimiz bırakın görevlerde bu dünyada bile kalıcı değiliz, geçiciyiz. Allah ne kadar nasip ettiyse burada hizmet ediyoruz. Ondan sonra ülkenin başka bir noktasında yine devletimize, milletimize hizmet etme gayreti içerisinde oluyoruz. Bu anlamda bugün başta Cumhuriyet Başsavcımız, Garnizon Komutanımız, Hakim Savcılarımız, Müftümüz muhtelif zaman miktarınca burada hizmet ettiler. Allah onlardan razı olsun. Midyatlı hemşehrilerim adına ben şükranlarımı sunuyorum. Gittikleri yerlerde de muvaffakiyetler diliyorum. Daha güzel başarılarla, daha güzel yerlerde inşallah hep birlikte şahitlik ederiz çalışma hayatlarına. Umarız ki daha güzel yerlerde hep beraber bir daha karşılaşırız. Sizinle çalışmaktan büyük keyif duydum.
Değerli izleyenler arkadaşlar, yaklaşık iki yıldır ilçeye hizmet, adli hizmette bulunduk. Ee, bizler Midyat'ı çok sevdik. Midyat'ı dönemlik olarak değil, nasipse ömürlük olarak hani hayatımızda bir yere edindik. İnşallah bundan sonrası da için de fahri bir Midyatlı olaraktan üzerimize düşen adli veya bir vatandaşlık görevi anlamında ne düşerse yapmaya niyet ettik. Buradaki çalışma ekibinden gayet memnun, memnun idik. Yani güzel bir ekip var, çalışma ekibi. Bu Midyat'ın bir şansı olarak görüyorum. Sayın Kaymakamımızın güzel tecrübeleri var. Keza Sayın Belediye Başkanımızın da yine diğer kurum ve kuruluşların. İnşallah Midyat hak ettiği yerlere bir an önce tez zamanda kavuşur. Midyat şunu gördüm ki, bu benim tabii şahsi düşüncem. İlden idare edilemeyecek kadar büyük bir ilçe. Müstakil bir haline inşallah tez zamanda kavuşur. Kadim bir şehir. Bu kadimin hakkı olarak da inşallah il olarak görürüz yakın zamanda. Ben herkese hakkını helal etmesini temenni ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. İnşallah tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Buraya bakıyoruz efendim.
Maske de takmadık başta.
Teşekkür ederim.
Geçebilir misiniz? Geçebilir misiniz?
Bu plaket size yetişmedi. İsminize o yüzden şey yaptım.
Estağfurullah. Çok, çok sağ olun.
Peki.
Sizin yaptığınız inşallah.
Evet efendim, bakıyoruz.
Maske takmıyoruz ha, dikkat edin.
Evet efendim, buraya bakıyoruz.
Öyle. Öyle sonraki.
Sayın Kaymakamım.
Programda. Teşekkür ederim.
Evet. Bunu biriniz alın. Ver.
Evet efendim.
Koy koy koy.
Yolunuz açık olsun, hayırlı olsun.
İleride bizi hatırlarsınız inşallah.
Teşekkür.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ ol.
Bunu alın. Bir saniye.
Midyat'a hatırası. Evet. Yolunuz açık olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkan buraya. Teşekkürler.
Hayırlı olsun. Görevinize de başarılar diliyorum.
Paketimiz.
Evet, buraya bakıyoruz.
Ha, ya, tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ederim ya. Zaten biz Midyat'ta olduk başkanım ya. Biz Midyat'ta olduk zaten.
Sayın Başkan buraya bakıyoruz lütfen.
Teşekkür ederim. İzzettin.
Hocam bu da
Alayım.
odanda
Alayım abi.
Teşekkür ederim sağ olun başkanım.
muhafaza edersiniz inşallah.
Çok sağ olun, naziksiniz. Teşekkür ederim.
Evet efendim, buraya bakıyoruz.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Ya. Teşekkürler.